Herkese merhaba. Evet, üç Haziran'da yapacağımız atölye çalışması ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Çok merak ettiğiniz sorular var. Onlara ara ara cevap vereceğim. Öncelikle yeniden doğuş konusu. Yeniden doğuş büyük bir seansın, büyük bir çalışmanın adıdır. Adından da anlaşılacağı gibi anne karnından bu dünyaya tekrar gelmektir. Yani yeni bir şans. Evet, ilk anne karnından dünyaya geldiğinizde seçimleri siz yapmadınız. Kimden doğacağınız, nasıl bir insandan doğacağınız, geçmişindeki e, atalarından getirdiği enerjiler, bağlar, bunların hiçbirinin farkında değilsiniz. Evet, bunlar size bir plan olarak aksettirildi. Ve size şöyle dendi. Evet, sen bir planla doğdun ve bu planla yaşayacaksın. Ben de diyorum ki bu planı gelin değiştirelim. Evet, şu andan itibaren geriye doğru bir gidiş yapılacak. Yani diyelim ki elli yaşındasınız. elli yaşından geriye doğru doğum anınıza kadar gideceksiniz. Giderken tabii ki olumsuz tüm kodlamalar, negatif bağlar benim yapacağım özel seansın içerisinde eriyip gidecek. Ve yavaş yavaş sen anne karnına yerleşeceksin. Anne karnına yerleştikten sonra, yani bir filmin geriye sarılması gibi düşünün ve onun da geçmişinden getirdiği tüm bağlarından koparılması için bir frekans göndereceğiz. Size öyle anlatayım. Evet, o frekans gönderildiği zaman nasıl bir uçan balonun altındaki kumları bırakması gibi, ipini koparıp balonun o atmosfere fırlaması gibi, siz de geçmişinizdeki atalardan getirdiğiniz bağlar koparılacak. Onlar sizin hiçbir işinize yaramıyor. Yani hiçbir işinize yaramıyor. Sizin zaten biyolojik sisteminiz çalışmakta. Bizim onlarla işimiz yok. Ha, şu var. Biyolojik sisteminizdeki şifalanması gereken konular da kendiliğinden şifalanması için hizalanacak. Çünkü atalardan, genetikten getirdiğin de sıkıntılar var. Biz onları zamanında müdahale yaparak, anne karnında keserek haliyle senin doğumunu yeniden hazırlayacağız. Anne karnında gelişmen devam ederken orada önemli konular var. Bu hayatta, dünya hayatında sana gerekli olan neler var? Onlar tespit edildi. Senin durdurulamaz olman gerekiyor. Başarılı olman gerekiyor. Güçlü olman gerekiyor, cesur olman gerekiyor. Naif olman gerekiyor, eğlenceli olman gerekiyor. Etkileyici olman gerekiyor, güzel olman gerekiyor.
Akıllı olman gerekiyor, algılayan olman gerekiyor. Sahiplenen, seven, sevilen olman gerekiyor. Eğer bu dünyada, dünya aleminde, eğer sen bu dünyaya mutlu olmak için geldiysen, eğer bu dünya düzeninde cenneti yaşamak için geldiysen, bu dünyada çile çekmeyi bırakıp anda kalmayı seçtiysen, o zaman yeni kodlamaları bilinçli bir şekilde bedenine, ruhuna alman gerekiyor. Oysa ki doğduğun zaman sana korku kodlamaları yapıldı. Ondan kork, bundan kork, şundan kork ve haliyle kendini kontrol edemeyen bir şekle dönüştün. Çünkü korkular seni paniğe sürükledi. Korkular seni yanlışa sürükledi. Ezildin, değersizleştin, dolandırıldın, zamanın alındı, vaktin çalındı, gereksiz insanlarla muhatap oldun, düşük frekanslı insanlarla muhatap oldun. Oysa ki yüksek bir frekansla olsaydın, sen de yurt dışındaki bir çocuktan doğ, doğduğu, onun olduğu şartlarda doğmadığın için veya onun aldığı eğitimleri almadığın için veya onun yaşadığı özgüveni kazanmadığın için haliyle sen de frekansı düşük bir şekilde yaşamaya mahkum kaldın. Evet, örneklemeler çoğaltılabilir. İstisnalar da kaideyi bozabilir. Çok bilinçli aileler, okumuş kültürlü aileler, zengin varlıklı aileler, bunlar içinde de doğmuş olanlarımız var. Evet var. Ve şimdi ben diyorum ki yeniden doğmak, ilk kodlama ezanla kodlandınız. Yani dinen bir kodlama başladı. Fakat bu ilk kodlama ne kadar önemli ise ilk kodlamayla yanınıza serpiştirilecek olan o Türkçe sözler de çok önemli. Evet, Allahu Ekber, Allahu Ekber diye başlarken Allah'ın varlığına ve birliğine kodlanırken Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem onun peygamber olduğunu ve bir elçi olduğunu kabul ederken ne kadar sevgi dolu olmanız gerektiği, güçlü olmanız gerektiği, başarılı olmanız gerektiği, dünya düzeninde yaşam için gerekli olan kodlamalar size o anda bildirilmedi. Şimdi bizim yapacağımız çalışma olmazsa olmaz diyorum.
Bir insanın, aklı başına gelen bir insanın tekrar kodlanması gibi. Bakın bir örnek vereceğim. Erkek çocuğu olanlar bilir. Bazıları derler ki işte doğduğun zaman sünnet yap. Bazıları da şöyle cevap verir. Ama o zaman o ritüeli, o eğlenceyi, o sünnet olduğu, o sevinci, o akrabalığı, o takıları, o, o e, şeyi, e, eğlencenin onda bırakacağı erkeklik duygusunu yaşama fırsatı olmaz diyerek reddetmiştir. Aklı başına geldiği zaman yapalım demiştir. Hatta bazı insanlar şöyle demiştir. İsmini bile aklı başına geldiği zaman koyalım. Kendisi seçsin hatta demiştir. Bunları etrafınızda sık sık duyarsınız. Düşün, düşünsenize, sizin aklınız başınızda olmadan yapılan kodlamaların şu an birer ürünü gibisiniz. Annenizin, babanızın korkuları, endişeleri, kaygıları, eziklikleri, değersizlikleri, sevgisizlikleri, aldatmışlıkları, dolandırıcılıkları, gaspları, mirasları hepsi, vermediği zekatlar, işlediği günahlar hepsi sizin boynunuzun borcu oldu bugüne kadar. Ben Murat Başaran, ben size emin olarak söylüyorum. Sen neye kodlanırsan sen osun. Sen neyi, neye kodlanıp düşüncelere sahipsen sen osun. Kıtlığa kodlandıysan sen kıtlık motorunu çalıştırıyorsun ve düşüncelerini ilerletiyorsun. Sen zenginliğe kodlanamazsın. Çünkü annen baban sana zenginlik kodlaması yapmadı. Sana kıt kanaat şükür içinde nasıl geçinilebilir onu anlattı, onu kodladı. Riske giremezsin. Risk alamazsın. Sırtını illa bir dayıya dayamak zorunda, illa eşine, illa varlıklı bir olaya, bir devlet işine veyahut da S S K'lı bir işe dayamak zorunda kalman kodlandı. Anka frekans kanalı bolluk bereket kanalı ve enerjiye, bizim Allah'a olan birliğimizi en hızlı şekilde direkt ulaşma kanalı. Ne istersen benden iste demiş Rabbim. Değil mi? İstemesini bileceksin. Talep etmesini bileceksin. Ama aracılar, ama e, bir gruplar seni gel önce benden iste, ben sana vereceğim, ben sana destek olacağım diyerek senin kafanı karıştırdı sadece.
Sana günahlar yükledi. Sana bunu yaparsan böyle cezalandırılırsın dedi. İşte hep kodlama, kodlama, kodlama. Bu frekansta, anka frekansında olmak isteyen, sözde değil, özde ben bu frekansı yaşamak istiyorum diyenler önce yeniden doğuşu alacak, anka enerji taşıyıcısı olacak, enerjiyi taşıyacak, moleküllerini taşıyacak. İşte bu taşıma işi, bu frekansın sana geçmesi için evet bu çalışmanın içinde olmalısın. Ben uyanışım, yani Rabbime yükselişim, onunla bağ kuruşum bir rüya ile gerçekleşti. Ben anka kuşu olmuştum, bir bulut olarak gökyüzüne çıkmıştım. Ve kendimi insani, yani dünyevi bedenimi gökyüzüne doğru yükselirken Manisa Spil'in zirvesinde tutup yukarıya doğru çekmiştim. Bu rüyamın sabahında şöyle bir niyet ettim. Ya Rabbim, eğer bana bir görev verdiysen, eğer bana bir ışık verdiysen, eğer bana farklı bir şey, bir yetenek verdiysen, lütfen bunu bana göster dedim. Ve o gün şöyle bir karar aldım. Ben bugün Manisa Spil'e zirvesine çıkıyorum dedim. İnanır mısınız? Yollar, zamanlar, mekanlar, o günkü bütün programlarımı iptal ettim ve Manisa Spil Dağı'na yola çıktım. Spil'in zirvesine çıktığımda beni ne karşıladı? Ve ben bunu canlı yayında herkese açık açık gösterdim ve şu an YouTube videolarımın arasında var. Bir bulut, rüyamda görmüş olduğum bulut karşımda beni bekliyordu ve sadece o vardı. Bir anka kuşuydu. Burnu, gagası, kanatları, pençesi, ayağı, her şeyiyle bir anka kuşuydu. Ve o an orada oturdum. Gökyüzüne baktım. Ona doğru yöneldim. Ya Rabbim, sen ne kadar büyüksün. Sen bana bunu göstermek için önce rüyama, daha sonra reelde, gerçekte bunu bana yaşattın. İşte herkesin bir dönüm noktası vardır. Kırılma noktası vardır. Ben şuna inanıyorum. Sen neyi düşünürsen osun.
Sen zannetme ki sadece etten kemikten bir insansın. Sen düşüncelerinle var olan bir insansın. Ama sen düşüncelerini, sen yönetilmeyi, sen başkasından duyduklarınla hareket etmeye devam ettiğin müddetçe onun bunun kuklası olmaktan çıkamazsın. En ciddi kararlarını tek başına alamazsın. Seçim yapamazsın. Çünkü sen frekansa girmiş olamazsın. Sen ilahi kanala kendini direkt bağladığın anda bunların hepsi değişecek. O ruhsal bağlantı, internette yazan o spiritüel alan, evet o ruhsal bağlantı, ilahi bağlantı senin Allah'la kendi arandaki direkt bağlantı. Orada ne var? İyilik var, dürüstlük var, güzellik var. Kalbinin temizliği, kalbinin ışıl ışıl parlaması, düşüncelerinin ışıl ışıl parlaması var. Evet, şimdi yapacağımız seminerlerde, yapacağımız çalışmalarda, atölye çalışmalarında ana konu yeniden doğuşa hazır olmak. Senin bilinçaltını olumlamalara, kodlamalara hazır hale getirmek. Yeniden doğuşu yaşayan bir insan yeni kodlamaları kabul edebilir. Yani at gözlüğü takmış bir insana sen sağından solundan ne söylersen boş. Sen kendini bir bakış açısına teslim etmiş bir insana ne desen boş. Onun idraki ancak düşünceleri kadardır. Düşünce yelpazeni, ufkunu açabilirsin. Murat Başaran'la bunu deneyebilirsin. Ve ondan sonra alacağın her türlü öğretiyi daha çabuk emer, daha çabuk hayata geçirebilirsin. Evet, bilinçaltının anladığı bir dil var. En önemli dil alma verme dengesi dili. Vereceksin, alacaksın. Çünkü bilinçaltı ben bir şeyin karşılığını verdiğim zaman ben onu dinlerim, algılarım diyor. Benim önüme bedava getirdiğin, getirdiğin şeye ben pek değer vermiyorum diyor. Çünkü eğer bu ücretsizse, bu parasızsa demek ki bu her yerden ulaşılabilir zannediyor. Ve dikkate almıyor. O yüzden yaptığın işin kıymeti olacak. Ağzından çıkan sözün bir değeri olacak. Vereceksin, alacaksın, sevgi gibi. Evet, dürüstlüğü vereceksin, dürüstlük göreceksin. Ama sen yalan, yanlış, kaypak olursan senin de hayatına böyle insanlar çıktığı zaman ne olur demek ki bana bunlar neyin karşılığı?
Bunlar senin, senin görmen için karşına getirilen bir vukuattır ancak. Evet, ben de sana şunu söylüyorum. Sen hangi sevabı işledin de şu an bu frekansın içindesin? Bir onu düşün o zaman. Evet, şimdi atölye çalışmasına dahil misin? Seçiyor musun? üç Haziran'da online yapılacak. Ekrandan seni göreceğim. Bizzat gözlerine bakıp seni onaylayacağım ve kodlayacağım. Sen bu frekansın temsilcisi olacaksın. Ve şifa kanalını açacağız. Ellerine, avcuna. O şifayı, o şifayı, o ısıyı alacak bir başkasına sınırsız bir şekilde, sınırsız kişiye inşallah öğrendikçe, uygulamalara girdikçe, beni dinledikçe aktarmaya başlayacaksın. Yetkili olacaksın. Resmi olacaksın. Anka frekansının enerjisinin taşıyıcısının temsilcisi olacaksın. Evet ve sertifikalı olacaksın. Yani nasıl bir helal mal var sertifikalı, sen de gerçekten bu frekansın sertifikalı bir temsilcisi olacaksın. İstersen duvarını asabilirsin. Üzerinde bir anka resmi olacak. Evet, unutma. Herkes, herkes bir şey söyleyebilir. Sana bir teklifte bulunabilir. Ben sana şu teklifi yapıyorum. Yeniden doğmaya hazır mısın? Yeniden doğuşu hayatına geçirmeye hazır mısın? Küllerinden yeniden bir kez daha doğmaya hazır mısın? Eskiyi, geçmişi bırakıp yeniye odaklanmaya hazır mısın? Anka kuşuna, anka frekansına hazır mısın? Bolluğa, berekete hazır mısın? En güzel, en değerli ilişkilere hazır mısın? Yüce Rabbim, Yüce Rabbimin huzuruna hazır mısın? Evet. Yolumuz çok güzel, çok şükür, çok temiz, çok saf. Niyetlerimiz çok güzel. Seni evet ekranda görmek istiyorum. Artık kararını ver. Seçimini yap. Seni Bursa'da, Ördekli'de, kültür merkezinde görmek istiyorum. Karşıma gel. Gözlerini aç ve frekansı al, kabul et. Evet, sen de durdurulamaz olacaksın. Başaran olacaksın. Güçlü olacaksın. Cesur olacaksın. Sen, sen olacaksın.